Rüzgar ya ne yapıyorsun şimdi havuzunu mu dolduruyoruz? Evet. Kocaman havuzun içini sularla dolduracağız. Rüzgar asapla yüzeceğiz. Tut anneciğim hortumu dolsun havuzun. Tut tut tut. Ama burada da bir tane daha dolması gerekiyor hemen. Evet. Evet anneciğim. Rüzgar Yüzü şimdi de. buraya balıklama atlayacak. Ee balıklama atlayacağım. Ben balıklama balıklama atlayacağım. Şelale yap bir de arkadaşların görsün şelale yap ortuna. Oo çok güzel. Girme oğlum, daha dolmadı. Ayy, Rüzgar havuza atladı. <laughs> Soğuk mu? Ben sıcak su getirecektim anneciğim. <gülüyor> <gülüyor> Aa ne güzel yüzüyorsun. Çok Rüzgar, bebek arkadaşın da senin yanına gelmek istiyormuş anneciğim. Onu da havuza al baksın, şöyle kenardan sana. Böyle baksın burada Rüzgar abisi ne yapıyormuş diye. Öğret onu yüzmeyi, tamam mı? Bak o da çok istiyor. Ay tutamıyorum Rüzgar. Bebek düştü. Rüzgar, bebek gidiyor. Gidiyor Rüzgar asap. Yetiş anneciğim. Kurtardın mı? Anneciğim yavaş yavaş. Dur anneciğim yine düştü. Yine düştü bebek. Yardım et Allah. Bebek ne oldu böyle saçın yüzün? Ay anneciğim. Kıyafeti de mahvoldu anneciğim ya. Şimdi şöyle sırt üstü bırakalım da senin yanında yüzsün bu bebek. Ay ne güzel yüzüyor baksana. Çok güzel oldu. Dal dur hemen çıkar. Ay boğulur Rüzgar çıkar. Çıkar. Heh, tamam. Hadi yüzün bebekle birlikte bebek arkadaşına. Sen de yüz. Sen de sırt üstü yüz. Bak o ne güzel yüzüyor gidiyor böyle. Bebek ağzımı kapatamıyorum. Bebek ve rüzgar arkadaşı yüzüyorlar. Baksana anneciğim hiç batmıyor suya çünkü kendini sıkmadığı için yüzebiliyor gördün mü? Hayır yani o demek yani plastikten yapılmaktadır. Plastikten yapılmaktadır evet suyun kaldırma kuvveti onu kaldırmaktadır. Hemen. Evet arabalar demirden olduğu için batıyor ama bu bebek çok güzel yüzüyor. Yüz ama... bakalım bebek rüzgarın havuzunda. Oh, serinlediniz mi? Güzel oldu mu? Gidiyor ya. Çok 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 güzel oldu. Baksana nasıl yüzüyor ya. Ay. Baba ıslatma. Islansak bu kadar yeter. Ama o da istiyor anneciğim. O da yüzsün. Niye çıkartıyorsun? Ama, o da yüzecek. Ama ateşi var. Ateşi. ateşi mi var? Bebeğimizin ateşi mi çıkmış? Evet. Ver bakalım. İşte bebeği çıkardık rüzgar abi.